Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir zamanlar üç arkadaş yaşarmış. Bu üç arkadaş sürekli gülüyorlarmış. Bir gün bu üç arkadaş ölmüşler ve aralarından bir tanesi hayalet olmuş ama diğer ikisi olamamış. Bir gün bu hayalet olan arkadaş, arkadaşlarının cesetlerini ziyaret etmeye karar vermiş. Mezarlarının başına vardığında aklına bir fikir gelmiş. Hayalet olan arkadaş, arkadaşlarının yanına inmeye karar vermiş. Arkadaşlarının yanına inmiş ve onları çok seksi bulmuş. Bu arkadaşın aklına çok kötü bir fikir gelmiş ve arkadaşlarını sikmiş.